Bilim insanları birçok alanda olduğu gibi insan anatomisinde de önemli araştırmalar yapmıştır. Günümüze gelene kadar insan vücudunda yer alan bölümler arasında en ilgi çekici kısım ise beyin olarak öne çıkıyor. Bu videomuzda insan beyni hakkında bilinmeyen konuları sizler için bir araya getirdik. 1. Beynin cinsiyete göre farklılık göstermekte olduğu konu tartışmalı olan bir konudur ama 2014 yılında yürütülmekte olan araştırmaya göre kadınların beyninde daha çok miktarda gri madde bulunmaktadır. Griliğin çok miktarda olması demek dil yeteneklerinin oldukça iyi gelişmiş olduğu anlamına gelmektedir. Araştırmalara göre, eğer düzenli olarak egzersiz yaparsanız hipokampüste bulunan gri madde miktarını arttırabilirsiniz. 2. İnsan beyninde yaklaşık olarak 90 milyar nöron, sinir hücresi, bulunuyor. Sol kısmın, sağ tarafa göre 200 milyon daha fazla nöron bulunmaktadır. 3. İnsan beyni ortalama olarak 1,5 kilo ağırlığındadır ve beden ağırlığının %2 veya 3'lük kısmını oluşturur. Fakat vücut oksijeninin %20'sini ve glikozunun %15 veya 20'sini tüketir. 4. Doğal sabit diskimiz olan beyin, 1000 ile 2,5 milyon arasında müzik konserini depolayabilir. Aralığın bu kadar geniş olmasının nedeni bazı insanların bu konuda çok daha yetenekli olmasından ileri geliyor. Ek olarak, bazı bilim insanları insan beyninin sonsuz sayıda bilgiyi depolayabileceğini iddia ediyor. 5. Aslında beynimiz evrim sürecinde sürekli küçüldü, halen küçülmekte ve bu esnada verimliliği de arttı. Teorik fizikçilerin teorisine göre beynin boyutu bir farklılık yaratmıyor. Örneğin Einstein'ın beyni 1,2 kilo ağırlığındaydı, ortalamadan bir hayli düşüktür. 6. İnsan beyninde sinir uyarılarını ileten aksonlar 160 bin kilometre uzunluğunda, yani dünyanın etrafında 4 tur atabilir. 7. Beynin ön lobu oldukça dayanıklı olmasına rağmen, geri kalan kısmı çok narindir. Küçük bir zarar bile ölümcül olabilir. Bunun nedeni insan beyninin önden arkaya doğru gelişmiş olmasıdır. Solunum gibi, yaşam için gerekli olan süreçleri kontrol eden yaşlı beyin bölümleri, sonradan gelişmiş bölümlere göre daha güçsüzdür. 8. Yorgun beyinler bile oldukça ilginçtir. Bazı bilim insanlarına göre bir insan gün içerisinde 70 bin düşünceye sahip oluyor. Veriler farklı nöron tipleri ile farklı hızlarda beynimizde seyahat ederler. Beyinde düşünce hızı saatte 1,6 km ile 432 km arasında değişmektedir. 9. Bir müzik enstrümanı çalmak, beyninizin görsel, işitsel ve motor kortekslerinin aynı anda çalışmasına neden oluyor. Bir enstrüman çalarken sol lobun dilsel ve matematiksel yeteneklerini, sağ lobun yaratıcılık yetenekleriyle buluştururuz. Özellikle prefrontal korteks ve limbik sistemin gelişimini tamamlaması 20'li yaşları buluyor. 10. Bundan 15 yıl öncesine kadar insan beyninin yalnızca yaşamın ilk yıllarında geliştiği düşünülüyordu, fakat günümüzde beynin ergenlik döneminin sonuna kadar geliştiği kanıtlanmış durumda. 11. Yeni edindiğimiz bilgileri 24 saat içerisinde tekrar eder, konu üzerine kafa yorar ve hayal kurarsak, beyinde bir network oluşur ve öğrenilenlerin kalıcılığı sağlanır, bu şekilde kimyasal kayıt yapılır.
12. Çocukluk ve gençlik döneminde yaşanılanlar daha sonra yaşanılanlara oranla daha az unutulurlar. Bazen insanlar o yaşlarda hiçbir anlam veremedikleri halde, öğrendikleri bilgileri aynen aktarabilirler. Bunun nedeni, bu çağlarda beynin öğrenme kapasitesinin ve öğrenilenlerin arasında bağ kurma yeteneğinin yüksek oluşudur. 13. Beyni aktifleştirmek için rutinden uzaklaşın, sabah rutininizde değişiklik yapın, örneğin kahvaltıdan sonra giyinmeyi deneyin ve işe giderken farklı bir radyo kanalı dinleyin. Araştırmalar, bu değişikliklerin beyin aktivitesinde ciddi artışa yol açtığını kanıtlıyor. 14. Gece uykusu gündüz öğrenilenleri pekiştirir. Beyin için en ideal uyku olan gece uykusu, beyinde bulunan sinir hücreleri arasındaki bağların geliştirilmesini sağlar. Bu sayede beyin gündüz öğrendiklerini gece kayda geçirir. 15. Son olarak, dikkat etmeniz gereken nokta, beyin sağlığı için sinir büyüme faktörüyle ilişkili olan B vitaminlerini ihmal etmeyin. Beyin ve sinir sisteminin sağlığını korumak açısından büyük önem taşıyan B vitaminleri eksikliği, depresyon ve unutkanlığa yol açabiliyor.